Merhaba. Firewall Destek Merkezi olarak bu videomuzda sizlere FortiOS yedi ile birlikte gelen yeni özellikleri anlatmaya başlıyoruz. Bu ilk videomuzda G U I tarafında yapılan bazı değişiklikler var. Onlardan bahsedeceğiz. Hemen hızlıca geçelim. Önce sunum üzerinden geçeceğiz. Daha sonra da gösterebildiklerimizi, lisans gerektirmeyen özelliklerimizi, e, bizim kurulu olan sanal firewall'umuzda göstereceğiz. E, G U I'de gösterge tabloları ve widget'larda bir değişiklik var. Burada da işte FortiView uygulama band genişliği widget'ı ekleyebiliyoruz ve S S L V P N ve I P sec izlemede bazı iyileştirmeler var. E, FortiView'de uygulama band genişliğini artık izleyebiliyoruz. E, bunu daha önce izleyemiyorduk. Şu anki FortiOS yedi ile birlikte bunu izlememiz de mümkün. Application Bandwidth olarak bunu ekliyoruz ve burada bizim trafiğimizde geçen application özelliklerini görebiliyoruz. Yani hangi application'lar geçiyor, hangisi ne kadar trafik üretiyor, bunu buradan izleyebiliyoruz. Bir application üzerine geldiğimizde ise o application'la ilgili istersek FortiView tarafında application'ı izleyebiliyoruz. Bunu e, arayüzden aktifleştirebiliyoruz. İsterseniz yine, e, C L I ekranından da aktifleştirmemiz mümkün. E, S S L V P N tarafında ise, e, gördüğünüz gibi Dashboard Network altında bir S S L, e, V P N alanımız var. Burada kaç tane kullanıcımız bağlı, ne kadar süredir bağlı gibi değerleri görebiliyoruz. E, burada alt taraftaki uyarı da, e, şu yüzden veriyor. Bu kullanıcı Two Factor Authentication kullanmadığı için böyle bir uyarı veriyor. Eğer Two Factor Authentication ile S S L V P N yapsaydı bu uyarıyı görmeyecektik. E, yine detayına girdiğimizde S S L V P N'de, e, kullanıcımızın ne kadar süredir, e, sistemimize bağlı olduğu, e, ne, hangi modda bağlı olduğunu görebiliyoruz. E, işte kullanıcı adı, aldığı I P adresi, e, süresi ve benzeri değerleri burada görebiliyoruz. Yine aynı şekilde S S L V P N'de geldiğimiz zaman buradaki kullanıcı eğer Two Factor Authentication yapmadıysa gördüğünüz gibi yanında bir ünlem işareti çıkıyor. Bu da Two Factor Authentication yapmadığını bizlere gösteriyor. Eğer burada kullanıcı üzerinde bir işlem yapacaksak sağ tuşa basarak End Session ya da işte, e, bunun loglarını göster ya da FortiView'de göster gibi seçenekler çıkıyor. Buradan tıklayarak da bu özellikleri görebiliyoruz.
E, IPsec tarafında yine bazı özellikler görebiliyoruz. IPsec'te de yine aynı şek-, aynı şekilde, e, IPsec menüsüne gelerek IPsec menüsü üzerinden bu bağlantıları görebiliyoruz. Burada yine bir ünlem görüyorsunuz. Bu da yine aynı şekilde bazı kullanıcıların two factor authentication kullanmadan, e, bağlandığını gösteriyor. E, IPsec'te üzerine geldiğimiz zaman onunla ilgili faz bir, Phase bir ve Phase iki, e, değerlerini görebiliyoruz. E, ne kadar data geldiğini görebiliyoruz. Authenticate user'ı görebiliyoruz. Yine aynı şekilde V P N'de de eğer kullanıcı bir, e, IPsec V P N'de de kullanıcı two factor authentication kullanmadıysa bunu da buradan görmemiz mümkün. E, şimdi G U I tarafında yapılan değişikliklerde genel kullanılabilirlik bazı geliştirmeler var. İşte yeni temalar, A P I ön izleme, politikadaki sayaçlar, e, FortiGate'i FortiCloud, e, kullanıcısıyla oturum açma ve navigasyon menüsünde bazı değişiklikler var. Şimdi sırasıyla onları da bir göz gezdireceğiz. E, G U I tarafındaki değişikliklerden yeni temalar var. İşte karanlık mod dediğimiz mod var. E, ben burada retro mod, eski mod var. Yani eski arayüzüne benzetmişler. Bu özelliği koymuşlar. Bunu görebiliyoruz. C L I konsol sekmesi adını özelleştirebiliyoruz. E, tam ekran görünümü seçeneği ya da gezinti menüsünü gösterme gizleme seçeneklerini değiştirebiliyoruz. E, VDOM seçiminde VDOM modu etkinleştiğinde her zaman görebiliyoruz. Şimdi temalar dedik. İşte Dark Matter, Eclipse, Graphite, Neutron, Retro gibi temalar var. E, bunlarla ilgili zaten birazdan, e, arayüzümüzde göstereceğiz. E, A P I tarafında bazı, e, özellikler var. A P I'de A P I ön izleme, C L I'da düzenleme veya referanslar seçeneklerimiz var. E, bunlar da şu şekilde, e, bir, e, yeni adres oluşturmaya geldiğimiz zaman sol tarafta, edi-, sağ tarafta pardon, Additional Information'da A P I Preview diyerek, e, buradan bunun bir A P I'de, e, nasıl kullanılacağını görebiliyoruz. Şöyle geldiğimizde gördüğünüz gibi REST A P I tarafında, e, bu yeni oluşturacağımız adresin bu şekilde tanımlamasını yapabiliyoruz. E, burada eğer üst taraftaki şu Modify Change Only'yi, e, seçersek sadece bu şekilde görüyoruz. Eğer hepsini gör dersek bu şekilde görebiliyoruz bu adres tanımlamamızla ilgili. Yani bunu bir REST A P I olarak bir yerde kullanacaksak bununla ilgili, e, bu bilgileri kullanabiliyoruz. Copy Clipboard diyerek kopyasını alabiliyoruz.
Burada e, Modify Change kısmını anlattık. Eğer bir değişiklik yoksa zaten gördüğünüz gibi değişiklik yok diye bize uyarısını veriyor. E, aynı şekilde C L I'da düzenleme modumuz var. Mesela bir adres e, nesnesine edit dedik. E, bunu sağ tarafında edit, C L, edit in C L I seçeneğine tıklarsak gördüğünüz gibi otomatik böyle C L I ekranımızda e, bu obje ile ilgili e, alanı açıyor ve burada siz isterseniz kendiniz değişiklik C L I'dan yapabiliyorsunuz. E, aynı şekilde referanslar kısmı var. E, referanslar kısmı da şöyle. E, şu kısımda e, görmüş olduğunuz, yani Additional Information kısmında görmüş olduğunuz referanslara tıkladığınızda e, bu nesnenin e, nerelerde kullanıldığı ve e, kullanılabileceği alanları buradan görebiliyoruz. E, şimdi politika tarafında, yani bizim policy'ler tarafında bazı e, özellikler var. Bunlar ne yapıyor? Politika tarafında ise e, bazı değerleri görebiliyoruz. Yani üzerine geldiğimiz zaman işte byte, hit count ve paket tarafında üzerine geldiğimiz zaman byte bazı, byte bazında ne kadar hit aldığı, ilk ne zaman kullanıldığı, en son ne zaman kullanıldığı bu kuralın görebiliyoruz. Bunun e, yedi, son yedi güne göre de bu değerleri bu şekilde görebiliyoruz üzerine geldiğimiz zaman. E, edit, eğer policy edit dersek de yine sağ tarafta e, byte, paket ve hit count olarak değerleri görebiliyoruz. İsterseniz buradaki count'ları, sayıları, istatistikleri de sıfırlayabilirsiniz. E, burada ise Fortigate artık FortiCloud e, oturum açma özelliği kullanarak e, işlem yapabiliyoruz. Bu ne işe yarıyor derseniz, FortiCloud'da bir kullanıcı oluşturuyoruz. I A M kullanıcısı e, ve bu I A M kullanıcısını biz Fortigate'imize entegre ederek e, Fortigate'de oturum açarken FortiCloud kullanıcısını kullanabiliyoruz. Burada System Settings altında e, FortiCloud Single Sign-On'u aktif ediyoruz. Apply diyoruz. Daha sonra ise e, oturumumuzu kapattığımızda, tekrar oturum açmaya çalıştığımızda gördüğünüz gibi şu ekran geliyor. Ya normal lokal kullanıcısıyla ya da e, FortiCloud kullanıcısıyla girebiliyorsunuz. FortiCloud kullanıcısıyla girmek ister, isterseniz e, tıklıyorsunuz. Daha sonra FortiCloud bilgilerinizi giriyorsunuz. Login dediğinizde oturumunuzu açabiliyorsunuz.
Navigasyon menülerinde bazı değişiklikler var. Sistem, Security Fabric, S D WAN ve Traffic Shaper tarafında bazı değişiklikler var. Sıralamaları, e, Sistem ve Security Fabric tarafında sıralamaların yerleri değişiyor. E, S D WAN ve Traffic Shaper kısmında ise menüleri üst tarafta gözüküyor. Birazdan onları da zaten göstereceğim. E, gördüğünüz gibi S D WAN menüsüne geldiğinizde menüleri S D WAN Rule ve Performance S L A menülerini üst tarafta görebiliyorsunuz. E, son olarak nesneler tarafında bazı kullanıcı deneyimi iyileştirmeleri var. E, burada yeni bir, e, nesne oluştururken son kullanılan ya da en son yoğunlukla son kullanılan nesneleri, öğeleri, e, bu şekilde görebiliyorsunuz. Recently Used olarak görmeniz mümkün. Ve, e, yuvalanmış nesne ipuçları dediğimiz, yani bir nesneye üzerine geldiğimizde sırayla buradan bu şekilde detayına inebiliyorsunuz. E, şimdi isterseniz şöyle geri alalım. Evet, Firewall cihazımızda bir oturum açalım ve, e, bu değişikliklerin nasıl gözüktüğüne bakalım hep birlikte. Şimdi ilk olarak Firewall cihazımızda oturumumuzu açıyoruz. İlk söylemiş olduğumuz değişikliğimiz neydi? FortiView tarafında, e, application band genişliğini görebiliyoruz demiştik. E, bunu nasıl yapıyoruz? FortiView'de geldik. Cihazımız açılsın. Evet, cihazımız geldi. Burada, e, biz normalde application bazlı bir, e, değerler göremiyorduk. Şu an Add Widget, Widget diyeceğiz ve buradan, e, FortiView Application Bandwidth seçeneğiyle, e, hangi uygulamanın ne kadar trafik harcadığını görebileceğiz. Eğer bir, e, belirli application seçmek istersek bu application ile ilgili de burada belirleyebiliriz. Yani biz bunu, e, hepsini alabileceğimiz gibi sadece bir tanesini de, e, özel olarak almamız mümkün. Biz add widget diyelim. Şimdi bunu oluşturduk. Bu arka tarafta yavaş yavaş trafik üretecek. Trafik ürettikçe de buradan bir, bir, bir saat, bir hafta ve yirmi dört saat gibi değerleri görebileceğiz. Bunu şöyle yukarı alalım.
Resize olarak da şöyle hepsini göster diyelim. Arka tarafta trafiğimiz üreyecek, üre, üredik, ürettikten sonra evet, gördüğünüz gibi trafik gelmeye başladı. Arkada bir tane açık makinemiz var. O makinede bir video dönüyor. Bu videodaki e, trafik geldikçe bizim firewall cihazımızda da biz bu trafiği zaten görebileceğiz. Yani bunu e, iki şekilde de görmek mümkün. Burada zaten trafiğimizi de e, görebiliyoruz. Microsoft Portal, D N S ve Browser olarak şu an geliyor. Yavaş yavaş bir trafik üretsin. Biz de sonrasında bunu görmüş olalım. E, S S L V P N tarafıyla ilgili e, bazı değerlerden bahsetmiştik. Onu da nasıl yapıyoruz? Hemen da dashboard'da Networks altına geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi D H C P, S D WAN, I P sec ve S S L V P N görebiliyoruz. Üzerine tıkladığımızda bunu büyütüyor ve burada da e, bizim biraz önce bahsetmiş olduğumuz S S L V P N kullanıcıları ile ilgili detayları e, görebiliyoruz. Aynı şekilde geri gelelim. I P sec'e tıklarsak I P sec tarafındaki değerleri de burada görebiliriz. Şimdi e, yeni temalardan bahsetmiştik. Bunun için de yine e, sistem menüsü altında Settings'e geliyoruz. Burada View Settings kısmında temalarımızı kullanabiliriz. Jade teması var. Neutrino var. E, Mariner var. Yani burada e, değişik, değişik temalar var. İstediğiniz, size e, gözünüze daha hoş gelen temaları kullanabilirsiniz. Retro, e, eski arayüzünü anımsatan bir tema. Bunu da kullanabilirsiniz. Siyah temamız var. Yine Dark Matter, Onyx ve Eclipse olarak e, burada yeni temalarımız var. E, ben Retro'yu yapayım. Şu an Retro, Retro'da bırakayım. Retro'yla e, burada devam edelim. E, Apply diyelim. Bunu kaydettik. E, burada e, neden bahsetmiştik? Bir de C L I ekranında menü değişikliği, daha doğrusu C L I ekranının adı değişebiliyor. Yani şöyle tıkladığımızda C L I konsola geldik. C L I konsolda şurada yazan ismi değiştirebiliyorsunuz. E, bunu da buraya tıkladığınızda C L I erişimi diyelim. Yani bunu da e, buradan değiştirebiliyorsunuz. Yeni gelen özelliklerden birisi de bu. E, şimdi bunu değiştirdik. Gezinti menüsüyle ilgili bir konumuz vardı. Burada da gezinti menüsünü şuradaki üç noktaya tıklayarak bu sol tarafı kapatıp tam ekran yapabiliyoruz. Biz kullanmış olduğumuz e, menüyü şöyle yaptığımızda bakın burada da zaten e, şöyle genişletelim.
Gördüğünüz gibi Application Bandwidth'te de bazı e, uygulamaların geldiğini görüyoruz. Trafiklerde zaten bir saatten önce gelmeyeceği için bir saat dolduğunda buraya trafiklerimiz de gelmeye başlayacak. E, şimdi A P I ön izlemeden bahsetmiştik e, ve bununla ilgili ne yapacağız? Bunu şöyle gösterelim. E, adres kısmına gelelim. Create new diyelim. Adres diyelim. P C diyelim. Bir I P verelim buraya da. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta yirmi diyelim. Burada slash yirmi dört diyelim. Şöyle tek I P vereceğimiz için otuz iki yapmamız gerekiyor. Şimdi burada Additional Information'da e, A P I Preview dediğimiz zaman e, REST A P I tarafındaki e, bizim bunun için kullanacağımız kom-, komutları burada getiriyor. Bunu post komutuyla e, işlemleri yaptırtabiliyor. Buna eğer e, sadece değişiklikleri değil hepsini gör dersek hepsini bu şekilde e, görebiliyoruz. Bunu da kopya, kopyalayarak buradan alabiliriz. Yani biz REST A P I kullanarak bir işlem yapacaksak buradaki A P I Preview özelliğini kullanabiliriz. E, bunu böyle yapabilirken isterseniz burada tıkladığımız edit diyelim cihazımıza. Burada da yine A P I Preview görebiliyoruz. Bir değişiklik varsa değişikliği gösteriyor, yoksa e, hepsini de göstertebiliyoruz. E, aynı zamanda burada edit C L I diyerek e, bunu C L I üzerinden de nasıl değiştireceğimizi görebiliyoruz. Config firewall adres satırına geliyoruz. Edit gmail nokta com diyerek e, buradaki bilgilerini değiştirmemiz mümkün. E, son olarak burada referanslar kısmımız var. Referanslar kısmı da e, biraz önce sunumda bahsettiğimiz gibi bunun nerede kullanıldığı ve nerelerde biz bu referans olarak bu e, adresi kullanabileceğimizi bu şekilde görebiliyoruz. E, politikalar tarafında e, bazı özelliklerden bahsetmiştik. Yani firewall policy'ye geldik. Firewall policy'mizde e, byte, paket ve hit count değerleriyle ilgili bazı değerleri görebiliyorduk. Bunda ne yapacağız? Üzerine geldik. Gördüğünüz gibi hit, hit count'unu, ilk ne zaman kullanıldığını, aktif session sayısını ve benzeri değerleri e, bu şekilde görebiliyoruz. Üzerine geldiğimiz zaman bunlarla ilgili bilgileri buradan e, alabiliyoruz.
Yine e, bunu nasıl görebiliriz? Bir de tekrar bu kuralımızı edit dersek, edit dediğimizde de yine sağ tarafta e, byte bazlı, paket bazlı ya da e, hit count bazlı burada değerlerimizi, e, son yedi günlük değerleri burada görebiliyoruz. Yani yedi gün boyunca bu ne kadar yoğun kullanılmış bu policy'miz, bunu buradan izlememiz mümkün. FortiCloud tarafından oturum açmadan bahsetmiştik. Yeni özelliklerden biriydi. Onunla yine System Settings'in altında FortiCloud Single Sign-On seçeneğini aktif ediyoruz. Apply diyoruz. Oturumumuzu bir kapatalım. Oturumumuzu kapattığımızda gördüğünüz gibi burada Sign in with FortiCloud diye bir seçenek geliyor. Buna tıkladığımızda bizi FortiCloud ekranına gönderiyor. Buradaki bilgileri girerek FortiCloud hesabımızla, bu cihazımızın kayıtlı olduğu FortiCloud hesabımızla burada oturumumuzu açabiliyoruz. Evet, navigasyon e, menüsü tarafında bazı değişikliklerden bahsetmiştik. E, onlar da işte e, sistem ve Security Fabric menülerinin yerlerinin değiştiğini söylemiştik. E, onlar sıralamada sistem ve Security Fabric gördüğünüz gibi buraya gelmiş. Daha önce Security Fabric yukarıdaydı. Menü sıralamamız bu şekilde olmuş oldu. E, S D WAN tarafında S D WAN tarafında bazı e, değişiklikler var. O da S D WAN'la ilgili kurallar, daha doğrusu menüler altta gözükürken, S D WAN'la altında gözükürken şimdi S D WAN Zone, S D WAN Rule ve e, Performans S L A olarak e, burada görebiliyoruz. Aynı şekilde e, Traffic Shaping'de de aynı durum var. Traffic Shaping'de de yine menüleri e, burada üst taraftan değiştirerek geçebiliyoruz. Evet, e, genel anlamda e, bizim anlatacaklarımız bu şekilde. En son e, sunumda göstermiş olduğumuz yuvalanmış nesne ipuçları ya da son kullanılan e, öğeler seçeneklerimiz vardı. E, bunlarla ilgili e, verileri burada e, bir kayıt olmadığı için e, gösteremeyeceğiz. Şöyle bir create new diyelim bakalım. Members'a tıkladığımızda şu an herhangi bir e, kayıt olmadığı için burada bunları gösteremiyoruz. Yani burada e, hem iç içe geçişli nesne ipuçlarını görme iş, e, yapabiliyoruz hem de e, son kullanılan e, bilgileri görebiliyoruz. Evet, e, Fortigate'in FortiOS yedi ile birlikte gelen yeniliklerinde G U I tarafındaki yenilikleri böylece, e, anlatmış olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.